Merhaba, Uzser Bilişim Netsis Destek ekibinden Tuğba ben. Bugün sizlerle birlikte depo nasıl tanımlanır onu öğreneceğiz. Arama kısmına depo tanımlama yazdıktan sonra çıkan sekmeyi seçiyoruz. Daha sonra depo kodunu isteğinize göre belirliyoruz. Ben daha önce iki tane depo tanımlamışım, 10, 11 diye. Bu da örnek olsun diye 12 diyorum. Depo ismimi veriyorum. Bu isim size ait. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Tab'la geçiyorum. Buradan fiyat tipini belirtebilirsiniz. Döviz alış, alış maliyet, döviz satış, satış bir vesaire şeklinde. Herhangi bir cari kodu belirleyebilirsiniz isterseniz. Mal çıkışlarında eksi bakiye gösterilsin mi tikini aktif ederek, eğer stoklarda, bu depoda kullandığınız stokta eksiye düşüyorsa bakiye, onu faturada kalem girerken gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Eksi bakiye kontrolünün yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bu ilgili alanları isteğinize göre doldurduktan sonra tab'layarak aşağı düşürebilirsiniz. Depomuz tanımlanmış oldu. Diğer depolarımızı da inceleyelim.